Bıyığınızı kısaltınız, sakalınızı salınız. Burada verilen emir şu manayadır: bıyıkları makasla kesip kısaltmak, sakalı da salıp uzatmak. Ancak bıyıklarını ustura ile kesilip kısaltılması mekruhtur. Hadis-i şerifte bıyığını tıraş eden bizden değildir buyurulmuştur. Böyle bir şey yüz şeklini değiştirir, yüz suyunu giderir, güzelliğini alır. Kıl köklerinin kalıp gözükmesinde ise güzellik vardır, cemal vardır. Sahabe anlatıldığına göre onlar bıyıklarını makasla kırpar kısaltırlardı. Sakalın olduğu gibi bırakılması gerekmektedir. Ebu Hureyre radıyallahu anh sakalını avucu ile tutardı. Bir tutamdan artan kısmı makasla kırpardı. Bu manada Hazreti Ömer radıyallahu anh şöyle demiştir: Sakalın bir tutamdan fazlasını kırpınız. Etek tıraşı, koltuk altı kılları ve tırnak kesmek. Resulullah Efendimiz bize bir vakit tayin etmişti. Biz bu vakitleri geçirmezdik. Şöyle ki 40 günde bir defa bıyık kısaltması, tırnak kesmesi, koltuk altı tüylerini alır, etek tıraşı yapardık. Üstteki 40 günlük rivayet yolculuk halinde olan kimseler içindir. Kendi evinde ve memleketinde oturan bir kimse için bu işlerin yapılmasını 20 günden fazla uzatmamalıdır. Bu durumda etek tıraşı olmak müstehaptır. Bunu yapmak hamam otu ile olacağı gibi ustura ile de olabilir. Bu işi yapacak kimse her iki halde de serbesttir. Bir kimse edep yerleri, etek tıraşı hariç, diğer kısımların tüylerini kendisi iyi alamıyorsa bir başkasına aldırır. Ancak etek tıraşını bizzat kendi eliyle yapmalıdır. Bundan anlaşılıyor ki kasık kısmındaki tüyler hariç diğer yerlerin tüylerini başkasına aldırırdı. Bunun dışında kalan yerlerse bacak kısımlarındaki tüyler olabilir. Baldır bacak kıllarının alınmasında yasak emri de vardır. Ancak bunun yorumu şudur: kötü manada istekli erkeklere karşı kendisini güzel göstermek, kadınlara benzeyip kadın tabiatlı olmak istenirse, bu durumda baldır bacak tüylerini almak yerinde olmaz. Doğruyu en iyi bilen Allah'tır. Ağaran saçları koparmak, ağaran saçlan koparmak mekruhtur. Resulullah Efendimiz ağaran saçın koparılmasını bize yasak etti ve şöyle buyurdu: Bu İslam'ın nurudur. Ağaran tüyleri koparmayınız. Hangi Müslüman İslam dininde bir saç ağartırsa bu ağaran saç kıyamet günü kendisine nur olacaktır. Allahu Teala ağaran her tüy için bir iyilik yazar, sahibinden bir hatayı da siler. Müfessirlerden bazıları, size çekindiren gelmişti. Fatır Suresi 37.
Mealinde gelen ayeti kerimedeki çekindiren lafzı ağaran saçtır, yani ihtiyarlık. Mana böyle olunca ölümden çekindiren ve onu hatırlatan nasıl koparılır? Kaldı ki ağaran saç, şehvet duygularını, kötü lezzetleri insanın gönlünden alır. Bütün bu kötülüklerden korur. Bunları yaptıktan başka, ahiret için derlenip toparlanmaya ve ebedi alemi imar etmeye teşvik eder. Ağaran saçını koparan kimse anlatılanların dışında şu şu işleri de yapar. Kadere karşı koyar. Allahu Teala'nın yaptığını kötü görür. Allahu Teala'nın hükmüne razı değildir. Sonra gençliği, tazeliği, dünyada baki kalmayı, yaşlanıp olgunlaşmaya tercih eder. Bütün bunlardan başka İbrahim Aleyhisselam'ın şekline girmeyi de istemez. İslam dininde ilk saç ağartan İbrahim peygamberdir. Resulullah Efendimizin şöyle buyurduğu da rivayet edilmiştir. Allah saçı ağarmışa azap etmekten haya eder. Tırnak kesmek. Cuma günleri tırnak kesmek müstehaptır. Tırnaklarını keserken parmaklarda sırayı takip etmemeli, değişik sırayla kesmelidir. Bu da müstehaptır. Resulullah Efendimizin bu hususta buyurduğu hadisi şerif şöyledir. Bir kimse değişik sırası ile tırnaklarını keser ise göz ağrısı görmez. Bir kimse cuma günü tırnağını keser ise ondan hastalık çıkar, içine şifa girer. Tırnak kesme işindeki fazilet daha ziyade perşembe günü ikindiden sonra kesilmesi üzerinedir. Değişik sırası ile. Cümlesindeki mana ise şu demeye gelir: önce sağ elinden başlar ve şu sıraya göre keser. Küçük parmak, orta parmak, baş parmak, küçük parmak ile orta parmak arasında kalan parmak, işaret parmağı. Sol elin tırnakları ise şöyle kesilir. Baş parmak, orta parmak, küçük parmak, işaret parmağı, orta parmakla küçük parmak arasındaki parmak. Ya Ayşe, tırnaklarını keseceğin zaman şöyle başla. Orta parmak, küçük parmak, baş parmak, küçük parmakla orta parmak arasındaki parmak, işaret parmağı, böyle etmek zenginlik getirir. Tırnakların bıçakla veya makasla kesilmesi müstehaptır. Dişle koparılması mekruhtur. Tırnaklar kesildikten sonra parmak uçlarını yıkamak müstehaptır. Kesilen tırnaklar da toprağa gömülmelidir. Keza baştan ve bedenden alınan tüyler de toprağa gömülmelidir. Damardan ve baştan alınan kanlar da toprağa gömülmelidir ki bunları yapmak müstehaptır.
Din amelle güzeldir, ilim ise amele vesiledir. Kur'an-ı Kerim'imde hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu buyruluyor. İlimsiz insan şeytanın maskarasıdır. Doğru ilim ve ihlaslı doğru amel sahibi kurtulur. Bu kitabın yazarı Abdülkadir Geylani, Allah sırrını mukaddes kılsın. Bağdat'a gittiği zaman mensup olduğu Şafii mezhebini bırakarak mizacına daha uygun gelen Hanbeli mezhebine girmiş, bununla birlikte hayatının sonuna kadar her iki mezhebe göre fetva vermiştir. Burada verilen bilgiler bu minval üzeredir. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.